Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başlıktan anlayacağınız gibi Google'da arka plan nasıl değiştirilir size bunu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce Google'a giriyoruz, Chrome'a. Daha sonra arkadaşlar normal geldikten sonra şurada hesabınızın hemen yanında en üst bölgede küçük arama yerinde üç tane nokta var. Buraya tıklıyoruz ve burada ayarlar yazıyor. Ayarlar simgesine bastıktan sonra önümüze mailiniz falan geliyor. Aşağı doğru indikten sonra burada kategorilere ayırmış ve biz buradan görünüm temasına geliyoruz. Görünüm e, kategorisine. Görünüm kategorisinden tema Chrome web mağazasını açın diyor. Buraya tıklıyoruz. Ve daha sonra uzantılar diyor ve de temalar diyor. Bizim işimiz şimdi temalarda. Temalara giriyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi sanatçı temaları Google tarafından yayınlandı. Yani bunlar Google'un yaptıkları koyu renkli ve siyah temalar var. Birçok tema çeşitleri var gördüğünüz gibi. Siz hanginiz, hangisini beğendiyseniz onu yapabilirsiniz. Mesela ben bunu beğendim. Bu yeşil olanı. Bazıları ücretli, ücretli olanları da alabilirsiniz istiyorsanız. Ben şimdi size ücretsiz bir tane göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan geliyoruz ve buradan beğendiğinizde tıkladıktan sonra Chrome'a ekle diyor. Buraya tıklıyorsunuz, denetleniyor dedikten sonra buradan yorumlarına falan da bakabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar şu an sadece arama yerine geldi. Daha sonra yeni sekme açıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Ama normal Google'da çalışmıyor yani yeni sekme açmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim yani. Mesela Yahoo kullanıyorum. Mesela ben şöyle göstereyim size. İlk önce Chrome'a girdikten sonra Google, daha sonra yeni bir sayfa açtığımda Yahoo'ya giriyor. Mesela ben buradan Google'a girsem yine arka plan çıkmayacak. O, o neden bilmiyorum. Ama bu arka plan değiştirme de böyleydi. Arkadaşlar bu bayağı bir kısa video oldu. Fark ettim onu. iki üç dakika belki vardır, belki yoktur. Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Arkadaşlar video işinize yaradıysa kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.